Merhaba arkadaşlar. Yeni bir Servet-i Fünun sanatçısıyla yeni bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bir önceki dersimizde Faik Ali Ozansoy'u görmüştük. Bu dersimizde ise Servet-i Fünun'un baba şairlerinden Halit Ziya Uşaklıgil'i göreceğiz. Halit Ziya Uşaklıgil arkadaşlar çok önemli. Servet-i Fünun dönemindeki en önemli kişi diyebiliriz. Evet, Halit Ziya Uşaklıgil ile başlıyoruz. 1866-1945 yılları arasında yaşamıştır. Roman, hikaye, anı, tiyatro, mensur şiir, makale türlerinde eserler vermiştir. Modern Türk romanının kurucusudur. Cumhuriyet'ten sonra eserlerinin dili çok ağır olduğu için romanlarının dilini sadeleştirir. Alışılmamış söz dizimleri kullanır. Stendhal, Balzac, Flaubert, Zola etkisindedir. Realizm akımının etkisindedir arkadaşlar. Romanlarında dili ağır ve süslüdür. Hikayelerinde ise yalındır. Arkadaşlar romanlarında mekan olarak İstanbul, hikayelerinde ise Anadolu'yu işler. Arkadaşlar.